Su içerken bir duamız var. Onu da hemen hemen söyleyelim. Elhamdülillahillezî et'amena bila havlin ve la kuvvetin minna de denebilir. Elhamdülillahillezî et'amena ve sakana bila havlin ve la kuvvetin minna de denebilir. Ama ben hemen Türkçesini söylüyorum. Elhamdülillahillezî et'amena ve sakana denilebilir. Çok çeşitli versiyonları var bu duanın. Anlamı şu: bana rızık verip doyuran, içirip suya kandıran Allah Teala'ya hamd ederim. Bir hadiste ifade ediyor. Kim yemek yer, doyarsa, su içer de kanarsa ve bu duayı okursa günahlarından annesinden doğduğu gibi kurtulur. Ne kadar büyük rahmet. Allah yaratıyor, veriyor, verirken de bir şey istemiyor senden. Sana diyor ki şükret, şükret. Başka bir şey istemiyorum. Sana hamd et diyor. Veren ben, yaratan ben, çıkaran ben, yağmur indiren ben, oksijen veren ben, karbondioksit veren ben. Ben senin Rabbinim, veriyorum. Karşısında para da istemiyorum, pul da istemiyorum, canını da istemiyorum. Hamd et bana, şükret bana diyor. Sevgili Yusuf, biz bu hamd ve şükrü bile efendim bazen yerine getiremiyoruz. Mevlam bütün bu nimetlerin hamdini ve şükrünü en güzel şekilde ifa edebilmeyi Rabbim cümlemize nasip eylesin diye ifade ediyorum. Efendim.